Biz aslında uzun süredir rüya halindeyiz. Bilimsel ama ürkütücü bir gerçek. Yavaş, sakin, düşük sesle başla. Şu an eğer bu videoyu dinliyorsan muhtemelen gözlerin açık ama zihnin biraz dağınık ve bu tamamen normal. Çünkü birazdan anlatacağım şey son 70 yıldır insan beyninin sessizce yaşadığı garip bir değişimle ilgili ve büyük ihtimalle sen de bunun içindesin. 1953 yılında bilim insanları uykuya dair çok önemli bir şey keşfetti. Buna REM uykusu dediler. Bu evrede insan bedeni tamamen hareketsizdi ama beyin uyanık halinden bile daha aktifti. Yani biz uyurken beynimiz uyanıyordu ve o anda fark ettiler ki rüya dediğimiz şey rastgele görüntüler değil, beynin kendine kurduğu başka bir gerçeklikti. Yıllar sonra çok daha tuhaf bir şey fark edildi. İnsanlar artık sadece uykuda değil, uyanıkken de rüyaya benzer anlar yaşamaya başlamıştı. Bilim buna mikro rüya adını verdi. Süreleri çok kısaydı. Bazen yarım saniye, bazen 2 saniye ama yeterince uzundu zaman algısını bozmak için. Telefon ekranına dalıp gittiğin anlar, bir yazıyı okuduğunu ama ne okuduğunu hatırlamadığın anlar, boşluğa bakarken zamanın kaybolduğu anlar. İşte o anlarda beynin kısa bir rüya başlatıyor. Sen fark etmeden. En ilginç olanı şu, bu durum 2000 yılından sonra doğan insanlarda çok daha sık görülüyor. Daha uzun, daha derin, daha sessiz. Beyin sürekli akan bilgiyle baş edebilmek için gerçeklikten kısa kaçışlar yaratıyor. Yani rüyayı sadece geceye bırakmıyor. Bu yüzden insanlar aynı şeyi söylüyor. Zaman çok hızlı geçiyor ama zaman hızlanmadı. Beyin bazı anları kaydetmemeye başladı. Rüya halindeyken anı oluşmaz. Hatıra yoktur. Sadece akış vardır. Ve bu da geçmişin daha kısa hissettirmesine neden olur.
Şimdi çok sessiz bir detayı söyleyeceğim. Beynin bu rüya benzeri hale en kolay geçtiği saatler 22.30 ile 01.30 arasıdır. Yani tam da şu anlara yakın. Bu saatlerde yavaş konuşmalar, tek sesli anlatılar, masallar. Bu yüzden insanı kolayca uyutur. Çünkü beyin zaten gerçek ile rüya arasındaki eşikte duruyordur. Yani belki de bu yüzden uykuya dalmadan önce şu hissi yaşarsın. Sanki ben uyumuyorum da uyku bana doğru geliyor. Çünkü belki de biz sandığımızdan çok daha uzun süredir rüya halindeyiz. Yani eğer bu video seni biraz sakinleştirdiyse, biraz ağırlaştırdıysa bu normal. Çünkü beyin şu an dinlenmeyi seçti. İyi geceler.